YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli bulgur tarifi paylaşacağım. Kullanacağım malzemeler ise kuru soğan var, yeşil biber var, patlıcan var, domates, sarımsak ve köy bulguru var. Ve domates salçası kullanacağım. Bugünkü yemeğimizi dışarıda çardakta yiyeceğiz arkadaşlarla. O yüzden bugün tek çeşit yapıyorum. Ocağın altını açtım. Tavam orada ısınırken soğanlarımı doğruyorum ince ince. Bu pilavın diğer adı da meyhane pilavı. Genelde biz sebzeli pilav diye söyleriz. Doğradığım soğanları tavama alıyorum. Soğanlar kavrulurken diğer taraftan da yeşil biberleri doğrayacağım. Soğanı bol tuttum. Soğan bol olduğu zaman pilavın lezzeti de güzel oluyor. Bol soğanlı ve bol sarımsaklı yapacağım. Soğanlar kavrulurken biberlerimi doğruyorum. Soğanların rengi dönmeye başladı. Biberleri ekliyorum. Yeşil biberleri. Güzelce karıştırıyorum. Soğan ve biber karışımının içerisine bol miktarda sarımsak ekleyeceğim. Bir başa yakın sarımsak eklemesi yapacağım. Sarımsakları da ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Biraz kavrulduktan sonra patlıcanlarımı ekleyeceğim. Oldukça lezzetli bir pilav tarifi. Yaz aylarında özellikle yanına cacık yapabilirsiniz veya salata yapabilirsiniz. Tek çeşitli yemek öğününü geçiştirebilirsiniz. Sarımsaklar kavruldukça lezzetli bir koku sardı mutfağa. Gayet iştah açıcı bir koku. Şimdi patlıcanlarımı da ekliyorum.
Patlıcanlarım yumuşayana kadar kısık ateşte kavuracağız. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve patlıcanlar yumuşayana kadar pişmesini sağlıyoruz. Sonrasında domatesimizi ekleyeceğiz. Sebzelerimizi karıştırıyorum ve domatesini ekleyeceğim. Kenardan. Bugün ölçü kullanmadım. Tamamen göz kararı miktarda kullanarak yapıyorum yemeğimi. Biraz fazla, kişi sayısı fazla olduğu için ölçü tutmadım. Şimdi bir kaşık kadar da domates salçası ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum ki salçamız eşit bir şekilde dağılsın. Bulgur pilavının diğer bir etkeni ise, yani lezzetli olmasını sağlayan bir durumlardan bir tanesi de, biraz heyecan yaptım galiba <laughs> diyormuşum. Bulguru güzelce kavurmak. Bulguru ne kadar çok kavurursanız o kadar lezzetli olacaktır. Şimdi domateslerimi ekledim, salçamı ekledim, bulgurumu da ekliyorum ve tüm malzemeleri güzelce kavuruyorum. Yani domates salçasının o ham kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Şu an mesela o koku hissediliyor. Şimdi ben tüm malzemelerimi güzelce kavuracağım. Biraz döke saça yapıyorum ama kusura bakmayınız. Tencerem biraz dar geldi sanırım. Şimdi salçamı eşit bir şekilde dağıttıktan sonra tamamen kavrulmaya bırakıyorum.
Salça kokusu çıktıktan sonra burada çaydanlıkta kaynattığım sıcak suyu ekliyorum. Tam böyle tenceremizin yüzüne çıkana kadar suyumuzu ekledik. Tuzunu ekliyorum göz kararı. Sanki biraz fazla oldu gibi geldi. Karıştırdıktan sonra ocağımın altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte kendi suyunu çekene kadar pişiriyorum. Pilav tamamen suyunu çekti. Pilav tamamen suyunu çekti. Şöyle bir alt üst edip karıştırıp sonra kapağını da kapatarak sofra bezine saracağım dinlenmesi için. Dinlendikten sonra pilavımız zaten tane tane düşecektir. Pilavımı sarıyorum her tarafını. Yarım saat kadar dinlendireceğiz.